Bugün bu elimde görmüş olduğunuz... Herkese merhaba. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz 3 adet blok tam 29.90'a. Satış yapmıyorum arkadaşlar. Eskiden olan satış kanallarındaki sunucular gibi hissettim. Herkese merhaba. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz 3 adet blok tam 29.90'a gibi bir şey söyleyecekmişim gibi ama öyle değil. Bir enstalasyona katıldım burada Lefkoşa'da. Daha önce gezip gördüğüm ülkelerde de kaldığım yerlerde de hep gitmeye çalışırdım böyle modern sanat müzelerine. Çünkü orada da çok fazla enstalasyonlar, sergiler, canlı performanslar olurdu. Onları takip etmeyi çok severdim, sevdiğim bir şeydi. Burada da olunca ve çok da yakın bir yerde olunca bana gitmek istedim, gidip görmek istedim. Bu enstalasyonun katıldığım diğer sergilere, canlı enstalasyonlara göre farkı interaktif olmasıydı. İnteraktif olarak bir şeylere katılmayı hep tiyatro oyunlarına özgü bir şey olarak düşünürdüm. Böyle bir şekilde bir sergiye, enstalasyona katılmak bana çok ilginç geldi. İnteraktif oluşunun yanı sıra bir daha daha önce katıldığım hiçbir sergiden bir bedel ödemeden bir şey alıp çıktığım olmamıştı. Bu bloklar da işte onların göstergesi. Yani yanlış anlamayın, çalmadım bunları bu arada. <laughs> Hırsızlık değil yaptığım. Bu enstalasyon Goethe Enstitüsü tarafından düzenlenen bir workshop'ta ortaya çıkmış. Mimar Werner Sebek bir workshop düzenliyor Goethe Enstitüsü adına ve orada bir fikir geliyor. Maria Yaplano da bu interaktif enstalasyon fikrini veriyor. Bu interaktif enstalasyon fikri aynı zamanda farklı sanat dallarını da ortaklaşa kullanabilmek, bir işbirliği yaratabilmek adına çok önemliydi bence. Enstalasyona girmek için sıra beklediğiniz bölümde bir ses enstalasyonu vardı orada da. Hatta şöyle söyleyeyim, Nazım Hikmet'ten popüler bir Avrupa dizisine kadar farklı alıntılar, farklı içeriklerle o sesler veriliyordu giriş kısmında, beklediğiniz kısımda enstalasyona girmek için. Bu da bence çok değerli bir şey çünkü o kültürlerinde nasıl birbirine karıştığını da gösteriyor. Çünkü ben Avrupa'daki bir dizinin Türkçe olarak repliklerini duyabiliyorsam Nazım Hikmet'in bir sözünü de İspanya'daki biri duyabiliyor bu ses enstalasyonunu kullanarak. Ve aynı zamanda bu seslendirmelerde söylenilen sözler, alıntılar şu blokların üzerinde de var. Tam 4 farklı dilde aynı söz çevrilmiş. Bu çalışma içerisinde bu blokların üzerine yazılacak alıntıların seçilme süreci de uzun bir zamana yayılıyor aslında. Çünkü çalışma tasarısı yapıldıktan sonra bu öneri dediği az önce söylediğim workshop'ta geldikten sonra komisyon kurulmuş ve komisyon da insanlardan farklı alıntılar göndermelerini istemiş farklı dillerde. 800'den fazla alıntı gelmiş ve komisyon bunu 150'ye düşürmüş. Bu sözler tam 6000 ahşap bloğun üzerine işlenmiş.
Videonun başında da bahsettiğim bu hediye mevzusundan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü benim ilk tecrübemdi bu, böyle bir etkinliğe katılmak ve bunun sonunda da hediyelendirilmek. Yani bunun farklı anlamları olabilir. Kabaca ben bunu hediye olarak tanımlıyorum ama farklı farklı yorumları da olabilir. Bir işbirliğine kadar gidebilir bu aslında katılımcı için. Oraya gittiğimiz zaman bir sıraya girmemiz gerekiyordu. Sıraya girdik. İşte pandemi döneminde olduğumuz için görevliler vardı. İsmimizi yazıyordu, telefon numarası. İşte klasik bir mağazaya girerken yapılan rutinler işleniyordu orada aslında. Görevliler vardı ve görevliler herkesi grup halinde alıyordu. Bir tane paravan gibi düşünebilirsiniz aslında bu platformu. Ve bu paravan iki kesime ayrılmış. Ve iki tarafında da bloklar yerleştirilmiş. Şu şekilde göstermem gerekirse şuradan bloğu çekebiliyorsunuz. Böyle bir sistem kuruluş, mekanizma kurulmuş. Orada sordum işte nasıl yapacağız falan diye. Girerken anlatıyorlardı zaten. İşte her birinize üçer tane seçebileceğimiz söyledi görevli. Ve sonra dedi ki size bırakıyoruz dedi seçim sürecini, istediğiniz kadar düşünebilirsiniz. Ne kadar düşünülebilir ki dedim, ben de içimden geçirdim bunu. Sonra üzerine o da ekledi böyle 40 dakika 1 saat bile duran var buradaki alıntıları seçmek için. Hepsini teker teker okuyup bulan. Ben de dedim ki ben bunu içimden geçiriyorum bunları. Ben dedim ki ben şimdi girdiğim zaman tık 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 seçerim bunu ben. Hemen çıkarım. Kendi kendime ne bileyim bir romantize ettim durumu. Hani o seçeceğim söz benim hayatımın bir yol göstericisi olacak gibi saçma sapan bir şeye girdim. Seçmeye başladım. İlk sözü çektikten sonra hiç benim için bir anlam ifade etmeyen, çok da anlayamadığım bir söz çıktı ortaya. Ve dedim ki evet böyle 2 dakikada tık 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 çek çık olmayacak. Teker teker oku bak seç ona göre yap falan diye kendi kendime bir orada tekrar beynim devreye girdi. Neyse sonra orada seçmeye başladım ve 3 tane blok seçtim. Bunları okumak istiyorum burada. Şu birinci blok. Adalar farklı kaderlerin buluşup zamanın tam izolasyonunda kesişebileceği yerlerdir. Onlar bunun için vardır yazıyor. Lawrence Durrell'ın bir sözü bu. Lawrence Durrell sanırım İngiliz ve Hint asıllı bir yazar. Kıbrıs için de önemli bir isim. Çünkü 1950'li yılların sonunda nereye kadar hatırlamıyorum ama belli bir süre Kıbrıs'ta yaşamış. Ve Kıbrıs'ın Acı Limonları diye de çok ünlü bir romanı var. Bu ikinci söz buydu. Baştan çıkaran şeyler hariç her şeye direnebilirim. Oscar Wilde'ın bir sözüydü. Ve son sözümüzde bunu seviyorum. En sevdiğim galiba bu oldu. Hepimiz birer hikayeyiz sonuçta. İyi bir şey olsun, tamam mı?
We're all stories in the end. It'll just be a story.
Just make it a good one, eh? Because it was, you know. It was the best.
Bu enstalasyonla ilgili son olarak söylemek istediğim birkaç şey var ve bitireceğim videoyu. Sanatın erişilebilirliğini görüyoruz aslında bu enstalasyonla birlikte. Çünkü bu sadece Kıbrıs için düzenlenmiş bir organizasyon değil. 2020 yazından itibaren aslında bu Kıbrıs'a Kasım'da geldi ama öncesinde de farklı ülkelerde de kurulmuş bu enstalasyonlar. Bu ülkeler Belçika, Almanya, Hollanda, İngiltere, Kuzey İrlanda, Polonya, Litvanya, İspanya, İtalya, Yunanistan ve Kıbrıs. Kıbrıs'ın iki kesiminde de kuruldu. Bana göre bu organizasyonun en güzel yanı, yani en beğendiğim, en anlamlı bulduğum yeri, bu estetik anlamda, sanatsal anlamda değeri tartışılabilir belki ama kültürel anlamda bence çeşitlilik açısından çok güzel bir etkinlik bu. Örneğin şu elimde gördüğünüz bloğun İspanya'da birinde de olduğunu bilmek bana iyi hissettiriyor, bilmiyorum neden ama ya da farklı farklı Avrupa ülkelerinde olduğunu bilmek. Ve sonrasında bu etkinlikten çıktıktan sonra üzerine düşündüm. Bu enstalasyonun başladığı her yerde tükenmesi bence çok anlamlı bir mesaj veriyor. Çünkü günümüz dünyasında artık sınırlarla ilgili çok fazla şeyler duyuyoruz. Her ülke sınırlarla ilgili farklı politikalar üretiyor. Farklı söylemlerde bulunuyor. Sınırların kalkmasını düşünen bir kesim insan var ve bunlar gittikçe büyüyor, artıyor gibi birçok aslında görüş var sınırlarla ilgili. Enstalasyon da aslında sınırları tam anlamıyla yıkan bir eser durumunda. Çünkü oraya gidiyorsunuz, çok geniş tahtadan bir ahşap bir sınır var, ahşap bir duvar var ve siz onu tıkır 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 2 gün içerisinde yok ediyorsunuz. Her gelen alıyor, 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 alıyor ve o sınır sonunda yok oluyor. Son halini de paylaşmışlar web sitelerinde. Onu da ekleyebilirim buraya. Ve gördüğünüz gibi sınırı ortadan insanlar kaldırmış oldu yine. Ve bunu yine edebiyatla, kültürel çeşitlilikle yapmış oldular. Bu anlamda çok değerli mesajlar veriyor aslında bu sanat eseri. Ve son olarak kendi yorumlarımı da katmak isterim bir katılımcı olarak. Bu fikrin Almanya'dan çıkmış olması, Almanya'nın desteklemiş olması bence çok anlamlı. Çünkü Almanya bildiğiniz gibi 1990 yılına kadar bölünmüş başkente sahip bir şehirdi. Şehir ikiye ayrılmıştı, ülke ikiye ayrılmıştı. Sınırlar vardı, katı sınırlardı bunlar, insanların öldüğü sınırlardı. Ve buradan çıkması aslında çok değerli bu fikrin ve bunun desteklenmesi. Aynı zamanda Kıbrıs'ta sergilenmesi de bence çok anlamlı, çok mesaj içeren bir etkinlik oldu. Bu enstalasyonun sergilendiği şehirde bölünmüş, Avrupa'nın son bölünmüş başkenti. Dünyanın bölünmüş başka başkenti var mı bilmiyorum inanın. Ama Avrupa'nın bölünmüş son başkenti Lefkoşa hep böyle geçiyor ve burada bunu yapmak, Almanya tarafından bunun Kıbrıs'ta yapılması bence çok anlamlı bir işbirliği olmuş bu iki ülkenin ortaklaşa çalışması. Tezimden dolayı son zamanlarda çok fazla yazarlar, şairlerle konuştum. Onlarla röportaj yaptım. Her birinin dilinde de sınırları kaldırmak ve bunlar üzerine şeyler vardı, söylemler vardı. Bu etkinliğe de katıldıktan sonra aslında bir kere daha gördük galiba.
Nasıl sınırların insan eliyle kaldırılabileceğini, nasıl edebiyatla aşılabileceğini bana böyle bir bakış açısı kazandırdı bu etkinlik. Umarım böyle etkinliklerin devamı gelir, daha da farklıları yapılır. Bu enstalasyon beni çok etkilemişti. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedim. Kanalımda durmasını istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve son olarak eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.